Eğer denilse Âl-i Beyte muhabbeti Kur'an emrediyor. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam çok teşvik etmiş. O muhabbet Şialar için belki bir özür teşkil eder. Çünkü ehli muhabbet bir derece ehli sekirdir. Ne için Şialar, hususan Rafiziler o muhabbetten istifade etmiyorlar? Belki işaret-i Nebeviye ile o fart-ı muhabbette mahkumdurlar. Elcevap, muhabbet iki kısımdır. Biri manayı harfiyle, yani Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam hesabına, Cenab-ı Hak namına Hazreti Ali ile Hasan ve Hüseyin ve Âl-i Beyt'i sevmektir. Şu muhabbet Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın muhabbetini ziyadeleştirir. Cenab-ı Hakk'ın muhabbetine vesile olur. Şu muhabbet meşrudur, ifratı zarar vermez, tecavüz etmez, başkalarının zemmini ve adavetini iktiza etmez. İkincisi mana ismiyle muhabbettir. Yani bizzat onları sever, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı düşünmeden Hazreti Ali'nin kahramanlıklarını ve kemalini ve Hazreti Hasan ve Hüseyin'in yüksek faziletlerini düşünüp sever. Hatta Allah'ı sevmese de, Peygamberi tanımasa da yine onları sever. Bu sevmek Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın muhabbetine ve Cenab-ı Hakk'ın muhabbetine sebebiyet vermez. Hem ifrat olsa başkalarının zemmini ve adaletini iktiza eder. İşte işaret-i nebeviye ile Hazreti Ali hakkında ziyade muhabbetlerinden, Hazreti Ebu Bekir Sıddık ile Hazreti Ömer'den teberri ettiklerinden hasarete düşmüşler. Ve o menfi muhabbet sebebi hasarettir.